Çılgınlık yani, normal bir şey değil. Hani adam bana dese ki kardeş sen niye onun bunun taktiğini alıp kullanmıyorsun? Yani niye uğraşıyorsun ki kardeş diye şey yapsa hani o kafayla. Haksız değil aslında. Yani o kadar haksız bir durum yok. Ama başka bir bakış açısı o. Beklerde de problem var ya. Ya oğlum zaten Türkler de hani adam uğraşmıyor ki oğlum, kopyalamaya uğraşmıyor ya adam, daha hiç şey yok yani. Ha, 1v1 taktiğiyle saçma sapan düzenlerle falan. Ya çok zor bir şey değil la yani. Ya kopyalama olmasa mesela Tayland dahil her yerde yani her serverda. Türkiye'de zaten her sene süper şampiyonsun da. Hani Tayland'da bile hani şampiyon süper şampiyon giderdin yani. Kopyalama olayı bir kalksa ortadan. Ya da işte iyice uğraşacak hani SS alacak falan, ondan sonra işte kendine yansıtmaya çalışacak. Yansıtamaz çünkü oyuncuların konumu da önemli olduğu için o konuma getiremeyeceği için yapamaz doğru düzgün. O yüzden her konumun bir sayısı var çünkü. Matematik yani. Uğraşmazdı yani. Hele yani sen kopyalasana diyen o kafadakiler bile uğraşmazdı. Yani şöyle olurdu. Menajer mod herhalde Türkiye'de bir ben oynardım falan. Yani öyle söyleyeyim. Bir ben kalırdım o kadar. Hani yayınını da zaten bir ben yaptığım için Twitch'te. Menajer mod yayını olmadığı için o online 4'ün. Ne yapıyorsun abi? Başka bir şey denemek lazım o zaman yani.
Ya benim durum özel abi. Ben öyle ya tabii şeyde 1v1'de oynadım ben de. Ya daha çok keyif aldım. Menajerlik yani. Bu tarz kişiler de var menajerliği seven, keyif alan. Oğlum bir de mesela yayıncılık açısından baktığın zaman da aslında yani çeşitlilik iyidir abi. Yani herkes aynı boku aynı şekilde farklı oyuncularla ama hani yapması işte herkesin farklı tarzı değişik. Saygı duyarım da yani ne bileyim farklı olanların aslında daha çok izlenmesi lazım. Aynı boku yapanların daha az izlenmesi gerekmiyor mu oğlum? Ya 1v1 FC'de veya FIFA Online 4'te eski zamanlar. Yani oğlum herkes zaten 1v1 oynuyor. E yani zaten oyuncu farklı, kart açıyor. E yani farklı oyuncu aynı görsel üzerinde yani belki bir tanesi daha farklı oynuyordur. Hani 1v1'i. Hani yenmek üzerine belli bir şekilde oynuyor. Herkes aynı şekilde oynuyor aslında. Yani hep aynı şeyler dönüyor. Mesela burada menajerlikte bir de farklı şeyler de deneyebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Yani hani o yansıttığın şeyi sahada görüyorsun yani. İster üçlü oyna, ister beşli oyna, ister dörtlü oyna, ister iki stoper, iki kanat bekli yap. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Farklı farklı tatlar var. Bir kere zaten bu oyunda zaten farklı antrenörler var. İşte ne bileyim farklı teknik adam tercihi yapabilirsin. Yani 1v1'de aşağı yukarı olay belli yani. Hani savunmayı nasıl kuracağın, nasıl bir diziliş yapacağın falan. FC'de de bu oyunda da belli başlı şeyler var. Ama mesela menajer moda geçtiğin zaman eski oyundan bahsediyorum. Bambaşka şeyler yapabilirdin o zamanlar yani ki ben yaptım zaten. O daha mesela daha farklı abi. O farklı bir tad alırsın oradan yani. İzleyici olarak çünkü. İzleyici olarak bakıyorum. Adam 1v1 oynamayı sevse bile aa menajer modu oynuyor lan bu deyip hani bu ne lan falan ne ayak bu hesabına bile girip o yani yayına bir bakalım der, bir hoşuna gider yani izlemek, anladın mı?
Bir şeyler deniyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor falan gibi bir şey olur yani. Hani şey olarak hani seyir keyfi, seyir zevki değil, seyir keyfi diye bir şey var. O açıdan çok mantıklı yani oğlum. Zaten herkes bu şekilde çat çat pas yapıyor. Şut çekiyor, gol oluyor oğlum zaten. Yani kendi oyunu eyvallah da aynı boku izliyorsun kardeş sen yani. Hani bu farklı bir şey. Hani burada direkt oyun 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 yani direkt oynayan adam şöyle nasıl söyleyeyim, kendi yönetmiyor. Yani bir takımı 1v1 gibi kendi oynamıyor ama hani başka bir şeyler deneyip şey yapıyor. Yani aynı, yani farklı farklı goller olabiliyor. Duran topta farklı farklı goller olabiliyor. Yani farklı farklı işler oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Eskiden öyleydi. Şu anda Tayland'da bir sıkıntı var mı? Ha şunu işte kadroyu ona göre kuruyor falan. Farklı şeyler var. Kadro kurulumunda farklı şeyler var. Ya farklı yani. Hani ama seyir keyfi açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten hani işte Doktor Foot falan var ya, işte başka papazyanlar falan var. Hani yani koldan aynı oyun zaten. Burada farklı bir maç var. Ya farklı bir şey dönüyor. Ya genişliğini ayarlayabiliyorsun, daraltabiliyorsun. Şutu farklı ayar. Şu mesela genişlik, şu pasla ilgili bir şey. Bu şutla ilgili bir şey. Bu pas uzunluğu diyelim. Ya bunu yükselttikçe şey artıyor, ne derler? Ara pas durumu artıyor gibi bir şey. Farklı farklı modlar var işte. Anlatabiliyor muyum? Ya 1v1'de aşağı yukarı aynı şeyler var yani. Ayarlama, taktik ayarlaması açısından. Tabii saygı duyarım, bir şey diyemem de bence hani farklılık iyidir yani. Aslında farklı olanın daha çok izlenmesi lazım. Çünkü herkes aynı boku yapıyor zaten. Ya şu an içinde konuşuyorum. Ya şu anda herkes FC'ye girdiğinde en fazla oyuncu kariyeri falan var yani. Hani en fazla. Zaten herkes aynı şeyi yapıyor oğlum. Ben niye aynı şeyi yapayım ki? Bir de öyle bir şey var yani. Ha yaparsın, arada bir keyfine yaparsın yani. Ha, menajer yayını yapan gördün mü sen? Gördün mü yani? Anca FM'de görmüşsündür. FIFA'da falan gördün mü?